Bak, bu meyan kökü. Nezleye, gribe, nefes darlığına birebirdir. Bu hatmi çiçeği, bundan lapa yaparız. Ağız, boğaz, diş eti iltihaplarına iyi gelir. Ha, bak bu da zencefil. İştah açar, mide bulantısını geçirir, efendime söyleyeyim ishali keser. At gibi ne sallayıp duruyorsun başını? Söylediklerimi bir kelimesini anladın mı sanki?
Oo, kolay gelsin Sermet. Ne o, kendine veliaht mı yetiştiriyorsun yoksa?
Ama ne veliahtı, ne veliahtı. Sanki tacımız tahtımız var. Ha, ne oldu senin hafiyelik işleri? Canan'da bir şey koparabilecek misin?
Ne Canan'ı ya?
Ay dur, Canan'da başka bir adı daha varmış galiba. Aylin. Ha, Aylin öyle değil mi?
Canan'ın halinden başka bir de Zuhal var.
E kadın, kadın değil telefon rehberi adeta.
Ama numarasını düşüreceğim. Fena yapacağım onu, fena.
Paranı kurtarırsan payımı isterim ha.
Ya!
Unutma, izini benim sayemde buldun ha.
Ya! Ya! Bir dakika ya. Dur konuşacağız seninle. Bekle biraz.
He, ne var?
Ay tıkandım ya.
Ne oluyor ya Musti? Bu ne telaş böyle? Şu pat diye düşüp bayılacaksın ha.
Şu benim paraları diyecektim ya. Hani Hamdi'ye vermek için almıştın ya.
Ee, tamam almıştım. Borcumuz borç. Ne oldu, kaçmıyoruz ya.
Tamam verirsin biliyorum. Ama şimdi lazım bana. Malum Mart ayı dert ayı. Vergisiydi, şusu busuydu.
Ya biliyorum. Benim başımda da aynı şeyler var Musti.
O zaman sen anlarsın benim durumumu.
Anlamaz olur muyum hiç?
Yani verecek misin paramı?
Vereceğim tabii. Ama şimdi değil. Müsaade et, önce bir bulayım.
Ama benim şimdi ihtiyacım var birader. Olmaz ki böyle yani. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Sen en iyisi ne yap biliyor musun Musti?
Ne yapayım?
Beni icraya ver.
Ne? İcraya mı? Ya Osman abi bak şimdi para diyoruz adama aldı giderken iyiydi şimdi.
Selam Fiko. Selam Zuhal Hoca.
Zuhal hocamı?
Zuhal Hoca mı? Ya pardon vallahi kusura bakma Nazif Hoca yani. Kafamı kaldı ya Nazif Hoca ya.
Önemli değil.
Mahvetti bu kadın beni ya. Yani Aydan, Candan, Can, Candan, C, Aylin. Ya ne alt etse işte Allah aşkına ya. Ama ben de onu vallahi mahvedeceğim. Fena yapacağım onu.
Ne yapacaksın peki?
Ben de onu yakacağım.
Hayal görüyorsun hayal. Gittik işte bulduk kadını. Havamızı aldık. Az kaldı haneye tecavüzden biz okka altına gidiyorduk. Sen unut bu meseleyi. Bir bardak su iç paranın üstüne.
Yok ya. O zaman sen de benim borcumu sil.
Yok ya. Burası enayilere yardım derneği değil. Hem o işi patronla konuş.
O zaman sen konuşma. Kendin de söylüyorsun ya enayi durumuna düştük diye. Benim paramı kurtarmam lazım.
E kurtar da görelim madem.
E kadındaki surat surat değil ki. Kasap süngeri gibi. Bak bak lafa bak ya. Beni tanımıyormuş ya. Beni tanımıyorum diyor ya.
Oyalama beni Nihat. İşim gücüm var.
Ya bu da senin işin be oğlum. Bir akıl ver, ne yapayım?
Ya çık bir dama at kendini aşağı işte.
Ha?
Tamam hadi.
Dama, ana, dama ha.
Ha?
Aklında bin yaşa lan Fiko. Vallahi iyi bir fikir verdin bana. Hadi gel benimle, gel Fiko gel. Yürü Allah aşkına yürü hadi gel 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 gel.
Ya gelemem be oğlum.
Ya gelirsin be oğlum ya. Ya Nazif Hoca Allah aşkına şuna izin ver de gelsin. Hadi ne olursun be Nazif Hoca ya. Lütfen ya.
Sen en iyisi kov beni artık Nazif Hoca. Vallahi doğru dürüst mağazada durduğum bile yok. Kov kurtul.
Vallahi hoca aslında haklısın. Bu Nihat biraz fazla oldu. Ama bir de şöyle düşünebiliriz. Nihat parasını kurtarırsa bize de borcunu ödeyebilir.
Ha işte bak akıllı adam dediğim böyle olur. Hadi Fiko yürü. Yürü aslanım hadi gel.
İyi de bir de alim için şu Fransızca öğretmeniyle konuşmaya gidecektim.
Ee, tamam seni oraya da yetiştireceğim. Hadi gel. Gel Fiko yürü. Ha, sağ ol Nazif Hoca. Yürü Fiko. Yürü Fiko. Fiko yürü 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 yürü. Yürü sallama Fiko.
Ya yetiştirme Nihat. Nereye gidiyoruz?
Dama çıkacağız.
He?
Hadi yürü be Fiko.
Ya kessenize şamatayı be, birazdan sınav başlayacak.
Boş ver sen onları. Bak şimdi. Mars ve Avril Muanton de Printemps. Ay. Alim gel buraya yapma.
Ya sen laf anlamıyor musun be? Öf ya, şu Fransızca da olmasa bir türlü anlamıyorum.
Bence yeterince önem vermiyorsun.
Bir de öğretmen çıkacak başıma.
Özel ders mi alacaksın?
Galiba. Bir hafta sonumuz var. Tatil mi yapacağım, öğretmenle mi uğraşacağım? Monsieur Pierre geliyor. Şimdi yandık.
Aman Cevdet, Allah aşkına bulaşma kimseye. Beladan uzak dur, gözünü seveyim.
Tamam tamam merak etme.
Al şunu, yanında bulunsun.
Yok istemez, var param.
Yok, bilmiyor muyum? Yok paran nereden olsun ki? Al diyorum. Ne konuşmuştuk seninle, unuttun mu? Hani her şeyimizi paylaşacaktık.
Selam Cevdet.
Merhaba.
Bir gelişme var mı pazar işinde?
Yok. Tezgah açamıyorum anasını satayım.
Ee ne yapacaksın peki? Var mı başka bir iş?
O da yok. Bakacağız işte. Ne haber lan? İyi günler.
Merhaba Şule Hanım. Nasılsın Şule Hanım?
Teşekkür ederim, iyiyim. Merhaba Fikret, karşılaştığımız iyi oldu. Ben de seni arıyordum.
Öyle mi? Ne vardı?
Hem teşekkür edecektim hem de...
Teşekkür mü? Niye?
Bayramda beni misafir ettin ya, sağ ol.
Lafı mı olur Şule?
Öyle deme. Çoktandır böyle mutlu bir bayram geçirmemiştim. İşte bunun için teşekkür edeyim dedim. Bir de şey, seni yemeğe davet etmek istiyorum. Seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var da.
Ne gibi şeyler?
Böyle ayaküstü olmaz.
Tamam. Ee, Otururuz, yeriz, konuşuruz. Ben seni daha sonra arasam, akşamüstü falan. Şimdi Nihat'la biraz işimiz var da.
Ee, tabii ben sizi tutmayayım. Sahi ne işiniz vardı? Aa Nihat, o dürbün ne oluyor öyle? Ava falan mı çıkacaksınız?
Ama değil. Ee, biz bunda şey yapıyoruz. Bu şey oluyor da... Anlasana Fiko.
Bu dürbünle biz... Ha, ha, kuşlara bakıyoruz.
Aa, kuş mu?
Kuşları gözlüyoruz ya.
Ha evet evet kuşlara bakıyoruz. Kuru kargalara, akbabalara filan. Ee, bıldırcın yok.
Bıldırcınlara. Yeni bir hobi edindik işte. Göçmen kuşlara bakıyoruz böyle.
Çok iyi. Bu yaşta. Her gün kendinizi yeniliyorsunuz. Harika. Siz yakında besteye de başlarsınız. Kuş ha?
Neden olmasın tabii. Yürü.
Bir dakika.
Ne yapıyor?
Yürüyor.
Onu sormadım salak. Kırıttığı kimse var mı?
Vallahi şu anda şarküterinin önünde yürüyor. Adamlar ona bakıyor. Kuyruk sallıyor.
Olabilir mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi karşıya geçti. E, tekerin önünden geçiyor. Yine kırıtıyor.
Ee,
E, ulan bu kadın ben görmeyeli azmış be. Herkese mavi boncuk dağıtıyor. Bakkalın önüne geldi. Bakkala içeri...
ne oldu anlat.
Bir, bir dakika. Bak, bak, bak. Vay alçak, vay namussuz, vay... Ulan oru!
Sus, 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 sus. Ne oldu anlat.
Yeni kurban belli oldu.
Kim?
Bakkal.
Bir dakika çocuklar ya. Şuraya baksanıza.
Ver.
Ver şunu be. Versene şunu be.
Ya Nihat dur be. Haklısın Nihat. Haklısın. Tarih tekerrür ediyor. Bak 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 bak. Burada da bir enayi bulmuş. Tıpkı senin gibi. <laughs> Yalnız bunun saçları biraz daha gür.
Hadi lan hadi. Hadi ver şunu bana. Ver.
Hii! Nihat.
Ha. Dur bir dakika ya. Vay be. Ulan hakikaten ha. Aynı numarayı burada bu herife çekiyor iyi mi?
Nihat diyorum.
Ne var lan? Patladı mı be?
Ya Nihat diyorum be.
Ha, ne?
Bak bak bak.
Allah!
Kolay gelsin. Manzara iyiyse biraz da biz bakalım.
Soyunuyor mu? Çıkardın mı üstündekileri?
Şey, vallahi çocuklar bu düşündüğünüz gibi değil. Biz burada şey yapıyorduk.
Ha, uydur uydur.
Biz polisiz.
Evet, sivil polis.
Hüviyetinizi gösterin.
Yani koskocaman yani koskocaman polise inanmıyor musunuz?
Ya hüviyetinizi gösterin ya da...
Ne yapıyoruz amirim?
Gel.
Kaçıyoruz.
Yapma ya.
Hmm.
Kanun namına kıpırdamayın.
Kimse polisi dinlemiyor zaten.
E durmuyor bunlar.
Bir yere kaçamazsınız.
Pis röntgenciler.
Devam edin lan! Çekilin lan! Çekilin lan oradan!
Kaçın, kaçın,
Koş Nihat, koş koş!
Koşun, koşun, koşun. Koş. Çabuk ol, çabuk ol. Koş, koş, koş. Bırak şimdi, çabuk, çabuk. Hadi, hadi. Çabuk, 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 çabuk.
Keşke yirmi yaş genç olsaydım.
Bırak şimdi bana hayat hikayeni anlatmayı. Geliyorlar, koş!
Ben ben bittim Fiko. Ee, boş ver. Ee, ne yaparlarsa yapsınlar. Razıyım. Ee, bırak öldürsünler. Sen beni bırak, beni kaç Fiko.
Hey, geldiler ulan, yukarıdalar. Koş koş!
Ana!
İşte oradalar. Kaçıyorlar.
Koş!
Aç. Sana kapıyı açın hadi.
Atla Fiko. Ulan lanet şey. Zor durumlarda hep böyle yapıyor. Satacağım ulan seni.
Dur lan. Kaptı.
Yok satacağım bunu Fiko.
Hadi. Koş koş.
Maçayı iyi kurtardık. Koordinasyon fena değil değil mi ha ortak?
Bana ortak deme. Kendi rezilliklerine beni bir daha bulaştırma.
Ne kızıyorsun ya? Sıkı bir macera oldu işte.
Başlayacağım şimdi senin macerana. Bu yaştan sonra bir de röntgenci damgası yedik. Bari yaptığımız bir halta yarasaydı.
Ama yarayacak. Daha işin başındayız. Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefer olmayacak. Ben yokum, hiç hayal kurma. Avucunu yala. Ulan okula da geç kaldım senin yüzünden. Zeynep dersten çıkmıştır. Şu Fransızca öğretmeniyle konuşacaktım alim için.
Dert değil ortak, yetişiriz. Ey be! Bu araba var ya bu araba. Uçar vallahi icabında.
Biraz konuşacağız arkadaşım, tamam mı? Sakın aptalca bir şey yapmaya kalkışma. Küçük bir gezintiye çıkacağız şimdi, tamam mı? Hadi bin arabaya. Bin hadi, nazlanma. Bin.
Fiko, şş, akşam Rasim babaların oraya gideriz. Bir güzel kafaları çekeriz, sonra da yeni planlar yaparız ha.
Başlarım senin planlarına.
Kendini ne nesa çekiyorsun be?
Başka işim var.
Ne işin var lan?
Ya Nihat, benim seninle birlikte röntgencilik yapmaktan başka işim olamaz mı? Çattık vallahi ya.
Hadi be Fiko, gel lan. Hadi lan. He, he.
İşim biterse gelirim, tamam.
Ne işini yine yine yine.
Aşk olsun baba, niye bu kadar geç kaldın? Neredeyse gidiyordum artık.
Önemli bir işim çıktı Zeynep. Nihat'la şey yapıyorduk da. Keşke sen kendin konuşsaydın öğretmenle. Benim buraya gelmeme lüzum bile kalmazdı.
Olur mu öyle şey baba? Senin konuşman başka, benim konuşmam başka.
Özel ders vermeyi kabul edecek mi sence?
Ben konuştum o konuyu.
Hay Allah, bu işleri de hiç beceremem. Ne diyeceğim ben şimdi?
Hadi baba, çekinecek bir şey yok ki bunda.
Ya çok para isterse?
Saçmalama baba. Sakın yüzüne para lafı etmeye kalkma, tamam mı?
Kızar mı? Nasıl biri? Beni azarlamasın.
Çocuk gibi konuşuyorsun.
Ne yapayım, ben öğretmenlerden çekinirim.
Bildiğin gibi değil. Felaket biri. Ama ne yapalım, katlanacağız artık. Hadi. Hocam. Biz geldik. Bu babam, bu da Deniz Hanım.
Niye kadın olduğunu söylemedin?
Söyledim ya baba.
Merhaba, memnun oldum.
Hoş geldiniz, otursanıza.
İşinizi bölmüyoruz ya. İsterseniz kağıtlara bakmayı bitirin, sonra konuşalım.
Oo, bunlar hayatta bitmez. Zaten eve götürecektim de sizi beklerken şöyle bir elden geçireyim dedim. Otursanıza, buyurun.
Biz şey için geldik.
Pardon, çay içer misiniz?
Çaya gerek yok, hiç zahmet etmeyin. Zeynep herhalde biraz anlatmış size. Alim, yani benim oğlan, Galatasaray'da okuyor.
Alim. Hmm, ilginç isim. Galatasaray'da okuyor dediniz değil mi?
Daha doğrusu okuyamıyor. Belki biraz yaşı gereği...
Fransızcaya gelsene baba.
Ha? Ha, evet. Asıl sorun Fransızca. Şimdi Alim hazırlıkta. Fransızcadan başka ders gördüğü yok ama... gene de rezalet Fransızcası. Yani şimdi biz de düşündük ki... Yani Yani biraz takviye edebilirsek belki...
Tamam anlaşıldı, bu iş bitti.
Hangi iş bitti?
Ders işi tamam. Sevdim seni, iyi bir babasın. Peki tamam, para almam. Ya ben size gelirim ya Alim bana gelir. Duruma göre bakarız. Çalışmazsa bırakırım yalnız. Tamam, tamam mı?
Tamam. Hafta arası okulda. Hafta sonlarında çalıştırmanız gerekiyor. Sahi bir de çarşamba akşamları geliyor eve.
Ya onun çözümünü buluruz. Ben çocukla konuşup bir çalışma programı hazırlarım. Zannediyorum haftada üç dört saat yeterli olacaktır. Evet oldu değil mi?
Oldu. Herhalde oldu. Yani herhalde yeter. Siz nasıl uygun görürseniz.
Evet, haberleşip başlarız Alim'le, tamam mı?
Sağ olun hocam.
Bu ne bu böyle?
Hoca.
Ne biçim hoca bu be, erkek gibi kız?
Acayiptir baba. Vurdu mu devirir. Bak ya öğretecek ya da alimi gebertecek. Çok esaslıdır ama kimseye papuç bırakmaz. Gözü karadır.
Başka birisini mi bulsak acaba?
Bir şey anladım arkadaşım. Hem de çok iyi anladım. Sen kalın kafalısın. Laf girmiyor kulağına. Durumun farkında değilsin. Yol yordam edep erkan bilmiyorsun. İkazlara da aldırış etmiyorsun. Ateşle oynuyorsun sen arkadaşım, ateşle oynuyorsun. Bak, çoluğun çocuğun da varmış. Öyle anlattılar. Senin başına bir iş gelirse onların hali ne olur? Hiç düşünmüyor musun ha? Bak, sayılı nefesimizi boşa harcamayalım. Lafı fazla uzatmayacağım. Bu son ikazdı. Artık benden günah gitti. Bundan sonra ne olursa olsun bil ki kendin yaptın. Git şimdi, git. Bu son görüşmemiz. Öyle de son, böyle de son.
Sizlerle geçirdiğim o iki gün harikaydı.
Öyle. Yani çocukların da hoşuna gitti.
Hepinizi ne çok özlemişim. En son ne zaman böyle baş başa yemek yemiştik hatırlayabiliyor musun? Ben hatırlıyorum. Her şeyi hatırlıyorum.
Ben de hatırladım. Tabakları yere fırlatmıştın.
İkimiz de düş kırıklıkları yaşadık.
Yaşadık değil mi?
Hem de nasıl. Sonunda yine biz bize kaldık galiba.
Anlamadım.
Yapma Fikret. Bunu sen de benim kadar istiyorsun.
Neyi istiyorum?
Şimdi tam zamanı. Yine bir araya gelmemizin, dağılan yuvamızı tekrar kurmamızın zamanı, tam zamanı. Mantıklı ol Fikret. Yeniden evlenip aynı çatı altında olabiliriz. Kendini ve beni düşünmüyorsan çocukları düşün bari.
E, e, aklım onlarda tabii. Eve çok geç kaldım. Şimdi ne yapıyorlardır kim bilir. E, ben hesabı rica etsem... Artık kalksak mı?
Nasıl istersen. Demek kaçıyoruz ha? O zaman benden günah gitti. Sana iyilik yaramıyor.
Bana mı dedin?
Yok. Yok canım.